Herkese merhaba, Adam G F'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve benim reaksiyon günüm. Birkaç videodur söylüyorum Azerbaycan'la alakalı bir reaksiyon videosu çekeceğim diye ve o gün bugün ilk defa Sami Yusuf performansında görmüştüm kendisini. Kendisi hakkında hiçbir bilgim yok. Sadece Sami Yusuf performansında kısa bir bölümde seslendirdiği performansıyla beni çok etkilemişti. Bununla alakalı da video çekmeye düşünüyordum. Hatta bayağıdır da bekledim videoyu çekmek için. Araya başka videolar girdi. Bugüne kısmetmiş. Kendisi hakkında hiç bilgim yok. Sadece Azerbaycanlı olduğunu biliyorum. İsminin de <laughs> o Sami Yusuf'tan sonra bayağı bir Sami Yusuf'un postlarına falan baktım kimdir diye. En son etiketlediği bir posta gördüm kendisini. Kenan Bayramlı genç bir arkadaşımız, herhalde yani on üç on dört taş çatlasın on beş yaşındadır diye düşünüyorum. Gerçekten çok merak ettiğim ve beni çok etkileyeceğini düşündüğüm bir ses olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden sizinle bu e, videoyu çekerek beraber dinleyelim istedim. Bu arada bu dinleyeceğimiz e, videoyu da Şuşa'da çekmiş. Karabağ Zaferi'nden sonra hem bu video ile birlikte Karabağ Zaferi'ni tekrar hep beraber kutlamış oluruz. Buradan da tüm Azerbaycan'a bu vesileyle de tüm Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'ni tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllar çok daha iyi olacak. Çünkü oralar tekrar yapılandırılacak, bir sürü problemler oldu. Karabağ'dan giden Ermeniler oraları yaktı, yıktılar falan. Bununla da alakalı çok problemli süreçler yaşandı. Ve oradaki arkadaşlarımdan aldığım haberler doğrultusunda da birçok insan terk etmek durumunda olduğu köylerine, topraklarına, eski topraklarına geri dönüyor. Bu da çok sevindirici. İsterseniz hemen başlayalım. Her zaman söylediğim gibi başlamadan önce aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şuradan gelecek olan şuradan gelecek olan Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu arada TikTok hesabımdan da beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Birçok videomun ilk gösterimlerini, kısa bölümlerini TikTok'tan paylaşıyorum. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, Kenan Bayramlı, Bayati Shiraz.
Yar aman, ay yar. Könlümün sevgili məhbub məniyəm. Ey, ey, Vətənimdir, vətənimdir, vətənim. Vətəni sevməyən insan olmaz. Ay aman. Vətəni sevməyən insan olmaz. Olsa da o şəxsə vicdan olmaz. Ay Aman, yar ay aman ey.
Ya
Sən mənim ey, sən mənim köksümdə çarpan ürəksən, mən sənin köksündə kiçik bir zərrə. Mənə qanat verən, mənə qanat verən odlu diləksən, adına özünə vətən deyirəm, çölünə, düzünə vətən deyirəm. Ay, ay, aman, yar ay aman ey. Yar, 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 aman aman, aman aman, aman aman, ay aman aman, ya aman aman ya.
yani bir şey söyleyeyim mi? Yani şu anda <clears throat> çok etkilendim ya. Bu çocuk böyle, <laughs> böyle bir ses olamaz yani. Bir sana link atacağım. Bir dinlesene Onur. Bir dinlesene ya. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Hani ilk defa dinledim dediğim gibi Sami Yusuf'ta da performansını görmüştüm ama gerçekten dinlerken tepki veremedim çünkü o kadar etkiliyor ki sesi. Müthiş bir şey. Yani kim bilir başka ne parçaları vardır, ne performansları vardır. Açıkçası şok oldum ve dinlerken resmen insanın burası böyle bir böğrün sıkışır derler ya. Hani nefes almakta zorlanırsın falan. İnsan acayip bir ruh hali alıyor. Çok enteresan, çok bana şey geldi ya böyle, nasıl diyeyim?
Yani öyle dinlerken sanki böyle ilahi söylüyormuş gibi hissettiriyor kendisinin sesiyle de alakalı belki de, ya da o hani Azerbaycanlı sanatçılarda olan bir gırtlak var ve o sesi çıkartabilme yetenekleri var. Her bölgenin kendine has bir tarzı olur ya. Burada da bunu çok iyi kullanmış. Gerçekten sanki böyle ilahi söyler gibi ve eminim her söylediği parçada da karşı tarafı büyük ihtimalle çok etkileyen bir arkadaş. Müthiş yani, başka söz söyleyecek söz bulamıyorum açıkçası. Aşırı etkiledi yani, hiç bu kadar etkileneceğimi düşünmemiştim. Ve hani klip, normalde her zaman söylüyorum, klipler çok önemli benim için, görsel olarak bakıyorum, işte o söyleyen kişinin duruşu falan. Burada yani bu Kenan hiçbir şey olmasa, yani önüne bir karanlık ekran ya da perde geçirseniz bile bu sesi duyduğunuz zaman gerçekten çok etkilenirsiniz. Çok ne bileyim insanüstü bir ses gibi geldi. Acayip etkiliyor ve gerçekten insanın böyle gırtlağı düğümleniyor derler yani, konuşurken zorlanıyorsunuz. Tepki ver, tepki vermeye bile zorlandım yani, sesi çok etkiledi beni ve inşallah geleceği de çok parlak olur. Bilmiyorum, hiç kendisi hakkında bir bilgiye sahip değilim. Instagram'dan takip etmeye başladım ama kim bilir daha neler söylüyor. Gerçekten çok etkilendim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani bu yaşta, bu genç yaşta böyle bir sese sahip olması gerçekten etkileyici ve büyük bir yetenek diye düşünüyorum. Ama bu yaşta bu ruhla böyle bir performans sergilemesi, böyle şarkıları söylemesi, ki bu şarkıda bu parçayı da söylemek her yiğidin, her baba yiğidin harcı değil yani, böyle bir bu şekilde performe etmek çok zor diye düşünüyorum. Çok kolay bir parça değil Bayati Shiraz. Ses tonum bile değişti <laughs> konuşurken, çok enteresan oldu yani. Değişik bir reaksiyon videosu oldu. Açıkçası daha fazla ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Daha fazla söyleyecek bir şey yok. Bu çocuk olmuş yani, öyle söyleyeyim. Bu performansından sonra hani ne söyler diye düşündüğümde gerçekten olmuş, pişmiş artık. Umarım dediğim gibi geleceği de güzel olur. İyi yerlerde görmek isterim. O zaman ne diyelim, ben bu ruh halimle <laughs> bu geceyi devam ettireyim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biraz böyle aşırı duygusal gibi oldu ama ne yapalım, Kenan Bayramlı yüzünden oldu. Kendisine buradan teşekkür ediyorum bu performanstan dolayı. İyi ki Sami Yusuf'u dinlerken fark etmişim ve bu videoyu çekebilmişim. Gerçekten kendimi şanslı hissediyorum. O zaman ne yapalım? Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorum olarak sizin de bu ses hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. Bilenler, tanıyanlar vardır tabii ki. Ben ilk defa gördüm ve ilk defa dinlediğim için böyle <laughs> aptala bağlamış durumdayım. Sizin de yorumlarınızı ilgi ve alakayla bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.